Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynuyoruz. Aslında size şöyle demek istiyorum. Annelerimizin değerini herkes çok seviyordur onları. Evet arkadaşlar, lafı çok uzatmayayım. Ben şimdi Brookhaven'da kaybolmuş bir çocuk olacağım. Ee, arkadaşlar, insanlar burada bir şeyler yazıyorlar, neyse. Bu arada benim bacaklarım, e, boyum o kadar kısa ki arkadaşlar, bacaklarım şey gömülüyor. Neyse, üç iki bir başlayalım. Of ya, bugün de çok sıkıldım ya. Var ya. Hem zaten kayboldum sokakta, tek başımayım, korkuyorum. Of, çok sıkıldım, çok sıkıldım. Öf. Of, of, of. Ya boyumu büyütmek istiyorum ama nasıl yapacağım ki? Hmm. Of, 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 of. Gerçekten çok sıkıldım burada ya. Of, of, of. Neyse, beni yetimhaneler almaya mı gelecek acaba bugün? Ya boyum o kadar kısa ki fark edilmiyorum bile. Şuna bakın ya. Fark edilmiyorum. Boyumun kısalığından dolayı. Neyse. Ama belki ben gidebilirim. Hmm, yağmur yağıyor. Oh, çok soğuk, çok üşüdüm. Hmm. Hemen hemen bir şeyler yapmam lazım. Hmm. Ay, hava o kadar soğuk ki ya, ağlamak istiyorum. Bari şu mağazaların içine acaba beni alırlar mı şimdilik?
Umarım alırlar. Of, burada böyle kaldım ya. E, burada birisi çok fazla yok. Aa, bir çocuk daha buldum. Merhaba, senin adın ne? Merhaba, ben Ayşegül. Ah, tamam. Merhaba, ben de Asya. Biliyor musun ben kayboldum. Ben de kayboldum. O zaman biz seninle arkadaş olduk demektir. Evet, arkadaş olduk sayılabilir şimdiden. Tamam o zaman çok mutluyum, çok mutluyum. Bir yoldaşım oldu. Yoldaş ne demek sen biliyor musun? E tabii ki biliyorum. Yoldaş. Yok, yoldaş yoldaş demek değil aslında. Yani yolunda sana yardım edecek. Polis amca götürün bizi. Polis amca. Polis amca. Polis amca dur götür bizi polis. Polis amca ne olur götürün. Ha, arabanın içine bindim. Polis amca yardım edin. Ya ben çok üşüyorum ya. Sen... Ben de çok üşüyorum. Neyse. Aslında bir şey diyeyim mi? Yerde bulduğum birkaç bozuk vardı. Onunla otelde mi? Otele mi gitsek? Of, o birkaç bozuk bir günlüğüne bile yetmez ki otel için. Hmm, canım da çok dondurma istedi ya. Senin? Benim de istedi, benim de. Neyse, kaybolmak böyle işte. Hava düzelsin onu bekleyelim. O zamana kadar salıncakta sallanmak ister misin? Olur. Olur aslında. Dur Ayşe bir saniye, ben binemiyorum. Ayşe yardım et Ayşe. Ayşe bak ben sallanıyorum. Ayşe sen niye sallanmıyorsun? Ayşe dur. Ayşe dur, bir şey olacak sana. Ayşe. Ayşe. Ah. Ah. Oy, Allah'tan ayaklarım vardı ya. Ayşe çok korktum. Ben de çok korktum. Hmm. Bir saniye, biz neden kendi kendimize yetimhaneye gitmiyoruz ki? Olabilir. Bence bu çok güzel olur. Şimdi Daycare, Daycare'ı bulmamız lazım. Tamam. Oraya kadar gidecek miyiz ya? Ben çok yorulurum. Ben de çok yorulacağım ama bir gün bir yuva sahibi olmak için değer. Tamam.
Ya sorayım mı ya şu amcaya? Hayır, yabancılara güvenme. Herkes söylüyor ya yabancılara güvenme diye. Ama onlar polis, bizi gönderirlerdi belki yetimhaneye. Olsun, yine de güvenmeyelim. Hemen şey olur sonra. Ya nasıl diyeyim? Bence güvenmeyelim. İyi tamam arkadaşım, senin hatırın için güvenmeyeceğim. Polislere. Normalde güvenilir ama. Hem polisler bizi şimdi yetimhane aramakla mı uğraşacaklar? Sokakta bir sürü suçlu var. Evet, biz onların işine de engel olmayalım. Gel kendimiz bulalım yetimhaneyi. Ha, burada bir kadın varmış. Ona sorayım mı ya yetimhanenin yolunu? Ya hiç kimseye sormasana diyorum ya. Allah'ım yarabbim. Tamam tamam. Gel şurada oturup konuşalım Ayşe. Tamam. Nasılsın? İyiyim. Sen niye orada ayakta duruyorsun? Olsun, duramaz mıyım? Allah Allah. Tamam tamam. Of, hala yetimhanemizi bulamadık ya. Orası bizim geçici olsa da yuvamız olacaktı. Evet, kaybolduk. Bir türlü bulamadık. Hmm, çok üzgünüm. Ya hayatımda hiç bu kadar üzülmemiştim biliyor musun? E ben de akıllım yani, bir türlü yetim, yetimhaneye gideceğiz desek yetimhaneyi bulamıyoruz. Normalde yetimhaneye gitmeyi ben de istemiyordum. Bulduk, bulduk. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ay, buluk buluk boğuluyorum. Boğuluyorum. Bluk bluk. Galiba ben yüzmeyi öğrendim. Galiba ben de öğrendim valla. O zaman biz seninle cubulu cubulu yüzeriz burada ya. Ah. Yalnız ayıptır söylemesi, sen biraz kilolu musun? Hiç de bile. Hep kilolu olsam ne olmuş? Haklısın, benimki de soru.
Neyse, yetimhaneyi bulduk ya. Şimdi hiçbir şey beni ilgilendirmez. Hadi gel gidelim Ayşe. Aa Ayşe, burada bir sürü oyuncak var. Aslında benim de bir tane oyuncağım var. Ayşe şu ne? Bilmiyorum, bir hayvan ama. E o kadarını da ben de biliyorum Ayşe. Kör müyüm ya? Pardon da yok artık Ayşe. E şimdi biz burada bekleyecek miyiz? İnanamıyorum. E ben de inanamıyorum ki. Yoksa hep burada mı kalacağız? Yok yok, bizi evlat edinmek isteyen birisi var mıdır? Belki isterler bizi, bilmiyorum. Bence akıllı çocuklarız. Evet akıllıyız yani, akıllı olmayıp da ne olacağız akıllım. Oo, hiçbir şey anlamadım Ayşe. Aa, bacağım acıyor Ayşe. Ayşe, Ayşe. Aa, aa, Ayşe. Aa, Ayşe çok acıyor. Ayşe. Ah, Ayşe bacağım çok acıyor Ayşe. Ay ne oldu Asya? Ayşe yardım et. Nasıl edeceğim bilmiyorum. Tamam. Hmm. Tavuk. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hikayenin devamı gelecek. Hoşçakalın.